Hepsini Ananın.
Hepsine.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün 2016 KTM 250 Duke'le beraberiz. Konumuz da 216 değil, 2016 o. 2016 kasa 2021'de alınır mı? Sonradan biliyorsunuz 2018-19 yıllarında mıydı? Kasa değiştiriyorlar.
Evet.
Hani tipi falan komple değişiyor. Eski kasası hala alınır mı? O zamanlar bu kasa nasıl çıktı? Artıları nedendi? Konuğumuz bu motoru neden tercih etti? Bunun hakkında konuşacağız. Hadi başlayalım.
Önce ben şununla başlamak istiyorum.
Bir saniye.
Yeni kasayı.
Neden kaşınıyor?
Öyle mi? Bunları sen çok keserken çok uğraştın, haberin olsun.
Uğraşırız ya.
Dıt. <laughs> Öncelikle ben şuradan başlamak istiyorum. 2020 kasa olarak adlandıracağım. Bunu da direkt 2016 olarak söyleyeceğim anlatırken. 2020 kasa 30 beygir 249 cc. Bu motor 248 cc 31 beygir. Yani aradaki fark Euro 4 ile alakalı bir fark. Ama silindir ve piston çapı büyümüş demek 249 cc olması. Yani motor farklı. Birebir farklı demesek bile üzerinde değişiklikler olmuş. Yani onlar bize göre 1 cc falan olarak gözükebilir ama bu 1 cc'yi düzgün çalışmasını sağlamak için yağlama sisteminde, keçelerde farklılıklar yapıyorlar. Yani üzerinde bir arge yapılıyor sonuç olarak yenilenirken. Şimdi konumuza da soracağız tabii ama bu motor 2016 model, 19.000 kilometrede bir motor. Aslına bakarsanız çok fazla kullanılmamış. Yani aylık 300 kilometre falan yapmış bu motor. Oldukça düşük aslına bakarsanız. Ama en ilginç çekici yanı, hani CF ile Pulsar'ı anlatırken dedik ya, Pulsar piyasaya ucuz girdi. CF teknik özellikleri çok olarak girdi. Ne bileyim TFT ekran, ters maşa, LED far aydınlatma sistemi. Bu motor da 2016 yılına göre aslına bakarsanız oldukça özellikli bir motor. Kesitlerini koyarız. Ters maşa süspansiyonumuz var. Kaydırmalı debriyajımız var. Ön arka ABS'miz var. Ön 300 mm, arka 230 mm fren disklerimiz var. 11 litre yakıt depomuz var. 31 beygir 248 cc motor bloğumuz var. Ve benim en çok hoşuma giden özelliği de ibreden kesiciyi ayarlayabiliyor olmamız. Yani istersek motor 9000 devirde kesiciye girebiliyor. Bu benim oldukça hoşuma giden bir şey. Hani arabalardaki vale modu aslında KTM'lerde de var. Daha önce bunda denemedim ama 2020 kasasında 5000 devire 6000 devire kadar kesici koyabiliyorsunuz ama 5000-6000 devirde de hı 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 diye girmiyor kesiciye. Hı diye kalıyor yani motor.
Araba kes.
Aynen araba kesicisi gibi hı diye kalıyor yani.
Aslında oldukça güzel özellikler. Mercek farı vardı, ABS'si vardı, çok ucuzdu. Ama hiç ben bunun kadar dolu çıkmış bir motor görmedim o zamanlarda yani. O zamanlar motorumuz yoktu tabii ama yine de takip ediyorduk piyasayı. <laughs> Şimdi ben kalkayım buradan. Konuğumuzu alalım. Konuğumuz kendi motorunu anlatsın. Ne kadardır onda, ne kadar aldı, neden bunu aldı. Alper zaten ona soruları yöneltecek. Sizin için arkadaşımız da cevaplayacak. Şimdiden iyi seyirler.
Evet, şimdi konuğumuz yanımızda. KTM 250 Duke'ün sahibi. Onunla konuşup motoru daha kolay anlatabileceğimizi düşünüyoruz. Kanka hoş geldin. Bir adını soyadını söyle istersen.
Hoş bulduk, merhaba. Adım, bunu söylemesek olur.
Yeter ona.
<laughs>
<laughs> Yeter ona. Arkadaşlar konuğumuz yanımızda. KTM 250 Duke'ün sahibi. Hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Yani Duke'ü tanıtmak için sağ olsun geldi. Biz de böyle bir video yapalım dedik. Bunu alırken tabii ki de MT25, R25 gibi motorlara bakmış.
Evet.
Sonra bunu seçmiş. Hani hepsini alabilecek şeyi varmış ama bunu seçmiş. Hani öncelikle bunu bir soralım. Hani neden bu motoru seçtin?
Ya aslında sizin saydığınız birçok özellik benim ilgimi çekti. Yani o zaman yani aynı kategoride olan motorların fark olarak yani sizin de saydığınız gibi işte ABS'si, kaydırmalı debriyaj, ters maşası. Ya bunun birçok özelliği işte bu motorda vardı yani. Kendi yaşıtlarına göre baktığımda R25'lerde. Yani bu özellik yoktu yani.
Hiçbirinde böyle teknolojik şeyler yoktu.
Aynen. Aynen.
KTM hani bu motoru alması için öne geçirmiş bu özellikleri.
Ya fiyat performans olarak mesela ortalama ben baktığımda işte ya ortalama 2016, 2017 motorlara baktığımda hiçbirinde bu özellik yoktu yani. Mesela fiyat olarak R25'lere baktığımda 40 bin falan da ya.
Hı hı.
Ben bu motoru aldığımda 22 bindi.
Evet. Arada büyük de bir fiyat farkı da var yani.
Yani arada neredeyse 10 bin 12 bin oynuyordu yani.
Tabii canım. 250 cc motor alırken hiç göze batmayacak fiyatlar değil yani.
Aynen öyle.
Yani fiyat da tabii ki de göze batıyor ama fiyatından önce özellikleri de tabii çok önemli yani. Hani tamam bir R25 belki hızlı gidiyor, belki racing olabilir ama yani böyle özellikleri de yoktu yani.
Evet.
2016 eski kasalarından bahsediyorum. Yeni kasalarında çoğu var tabii ki de.
Şimdi Alper en son servis konusundan bahsetti. Biliyorsunuz ki servis konusu açıldığında ben her zaman kamera karşısındayım kesinlikle. Motorumuz ne kadar yağ alıyor?
Ortalama 1400
Aslında 1400 ya bu civarlarda, yani bu blok için aslında az bile.
bir, bir buçuk litre falan.
Yani MT herhalde 2 litreye yakın alıyor muydu? Ne kadar alıyordu MT?
Hiç bilmiyorum.
Yapma ya, oraya girmeyelim ama.
Girme oralara.
<laughs> Oraya girmeyelim.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum.
Ne kadar da bir bakıma götürüyorsun?
Ya ortalama ben motor alalı zaten çok fazla olmadı. Bir iki ay, 3 ay oldu. İlk aldığımda bir genel bakıma sokmuştum.
Ne kadar tutmuştu bakım?
Ya işte hava filtresi, yağ filtresi, işte
Hidrolik.
Hidrolik fren yağı falan. İşte yani bir ortalama 300 lira, 300 350 küsür tutmuştu yani.
Komple ağır bakım. Ağır bakım. Aslında 300-350 lira bir ağır bakım için çok fazla bir para değil.
Komple. Evet.
Çünkü fren hidrolikleri bile değişmiş motorun. Bir de Alper az önce demişti Bajaj'da çoğu parçaları aynı diye.
Aynen.
Ben bir gün servisteyken bir tane abimiz geldi. KTM'de hava filtresi kalmamış.
Evet.
NS200'ün hava filtresini aldı götürdü abimiz.
Evet. Buna taktığım hava filtresi de Bajaj'ın hava filtresi.
Evet, aynı parçayı kullanıyorlar zaten.
Aynen.
Bir de çok komiktir ki şu normalde şu an üzerinde orijinal manetler yok motorun ama KTM'in orijinal manetleri KTM'in kendi servisinde 170-200 lira tanesi.
Aynen.
Aynı manet Bajaj'da 70 lira ve birebir aynı maneti kullanıyorlar. Yani hani hiçbir farkı yok.
Mesela ben motoru aldığımda normalde şu artçı tutamağı var ya.
Evet.
Onun oraya çanta demiri vardı. Ben de Bajaj'ın tutamağını almıştım.
Hı hı. Ha, o kadar uyumlular yani.
Ya aynen öyle. Yani zaten herhalde bildiğim kadarıyla Hindistan'da aynı.
Evet, aynı fabrikada üretiliyorlar.
Aynı fabrikada.
Aynı fabrikada. Ortaklıkları yüksek ölçüde var zaten.
Evet.
Peki sen kaç kilometredir kullanıyorsun?
Ya ortalama ben aldığımda 18.000 200 falandı. Şu anda 19.100'de falan. Yani aynen ortalama öyle.
1000 kilometredir falan kullanıyorsun. Nasıl bir 1000 kilometrede peki? Nasıl bir 1000 kilometre geçmişi oldu yani? Aslında 1000 kilometre çok bir yol değil ama illa motoru anlaman için bir şeyler yeterli olmuştur.
Aynen öyle. Ya yani daha önce yani ilk motorum değil, daha önce benim birkaç motorum vardı. O yüzden çok da aslında binme fırsatım olmadı ama bindiğim kadarıyla mesela diğer daha önce Kawasaki'nin Cross'u vardı bende, KLX 250. Onu kıyasla mesela güç olarak, tork olarak yani gerçekten çok torklu makine.
O zaman Duke'da herhalde hiç ezildiğini hissetmedin. Yani hiç trafikte ezildiğini hissetmedin.
Hayır, aynen öyle.
Şimdi aslında benim hani millet çok soruyorum derken sormak istediğim şuydu. Şimdi bir Tofaş'ı kimse kimseye sormaz. Çünkü herkes Tofaş'ı bilir.
Yani aynen öyle.
Yani aslında hani kötülemek amacıyla söylemiyorum. Sadece örnek amacıyla. Mesela kimse bir R25'i araştırmaz. Çünkü zaten herkes biliyor. Yıllardır sivrisinek sürüsü gibi geziyorlar.
Yani
Biliyorsun bu R25'ler geldi mi ortama? Hani başımız <laughs> belaya girecek olay.
R25'ler geldi Emre.
I'm on a sugar crash, I ain't got no fucking cash. Maybe I should.
<laughs>
R25 neler?
R25 aynen. Ama mesela hani ben bir R25'i size burada çok rahat anlatabilirim. Çünkü çevremde çok var ama Duke'u size çok rahat anlatamam çünkü çok fazla bilmiyorum.
yani
İnsanlar sana çok soruyorlar mı? Hani bu motor neci, hani memnun musun hani tarzı.
yani genel olarak zaten sürekli şey yapıyorlar. Soruyorlar yani çok dikkat çekiyor. Yani neredeyse girdiğim her ortamda yani soruyorlar işte beğeniyorlar çok güzel falan filan.
Hı hı.
Yani görüntü olarak gerçekten yani normalde böyle insanlarda böyle bir algı oluşmuş.
Başarılı.
Oyuncak gibi işte falan.
Evet, bu
Ama hiç öyle değil yani üzerine bindiğinizde gerçekten o böyle o gücü hissediyorsunuz yani.
zaten arkadaşlar şase yani iki teker arası mesafe ciddi kısa. Şimdi Pulsar'la yan yana fotoğraflarını koyarız. Ne demek istediğimi çok iyi anlarsınız. Gerçekten kısa bir mesafe var ve çok güçlü bir blok var üzerinde. Arka tekeri de ciddi büyük. Mesela R25'in 140 arka tekeri olması lazım.
Evet.
CF ile NS'in 130, bu motorun 160, arka lastiği 160, yani kocaman bir lastik var arkada.
Evet. Aynen.
Bu da sizin aslına bakarsanız yola tutunmanıza daha büyük etken. Çünkü arka lastik siz ne kadar büyürse siz o kadar çok yere basacak yüzeye sahip olacaksınız. Yani tam da senin dediğin gibi aslında oyuncak ama kontrollü bir oyuncak.
Aynen öyle.
Yani siz neyi isterseniz onu yapıyor. Yani MT-07 gaza geldiğinde tekere gelmiyor.
Ya
Sen düz git dersen düz gidiyor. Yanla dersen yanlıyor.
aynen öyle.
Tekere gel dersen tekere geliyor.
Aynen öyle.
Peki şimdi 1000 kilometre kadar kullandın.
Evet.
Parasını verdin, aldın. Bu motor hiç olmasaydı ama daha önceden buna sahip olmuş gibi hissedebilseydin yine gidip bunu alır mısın?
Yani aslında zaten ilk aldığımda böyle araştırıyordum işte MT-25, işte R25, ondan sonra diğer 250 cc motorlar.
Yoksa farklı bir şey mi yönelmek isterdin?
Yani hepsinin mesela ortalama fiyat performans olarak dediğim gibi daha önce. Ya en mantıklısı buydu yani. Yani sadece parça konusunda biraz korkmuştum ilk aldığımda.
Evet.
Çok fazla yani tepki gösteriyorlardı işte çok pahalı. Ama mesela Pulsar'la birçok parçası olduğu için mesela ne bileyim bakım olsun diğer farklı şeyler olsun birebir olduğu için ya o yüzden bunu seçtim yani.
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi ana konularımızı anlattık. Da sorduk. Kafanızda illaki belli bir şey oluşmuştur. Son şöyle bir çok genel bir soru soracağım.
Tabii.
Motordan memnun musun? Şu anda 2021 yılında 2016 eski kasa KTM alınır mı?
Ya tabii ki yani şu anki mesela finansal olarak daha iyi yani normalde şu an param olsa 2021 modelini alırdım yani.
Tabii.
Ama bu şu anki ülkenin şartlarından dolayı yani alırdım ya pişman değilim gerçekten memnunum motorumdan.
Gördüğünüz gibi pişman değilim diyor. Yani başarılı bir motor kesinlikle.
Evet,
Özellikle yılına göre de çok başarılı. Zaten 2016 bir model. Hani çok da eski değil zaten.
evet,
Hala da kesinlikle alınabilir, tercih edilebilir bir motor. Hızlı ters maşası, kaydırabilir debriyajı, ön arka ABS'si, 160 lastiği çok güzel zaten özellikleri var. Tipini zaten anlatmaya gerek yok.
evet.
Onu beğenen olur, beğenmeyen olur ama illaki turunculuğundan falan dikkat çekiyordur yani.
Aynen öyle.
Her türlü güzel bir makine olarak adlandırabiliriz. Umarım hani aklınızdaki soruları gidermişizdir. Eğer bir sorunuz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hani çok şey alıyoruz, güzel yorumlar da alıyoruz. Sağ olun, teşekkür ederiz. Eğer zaten KTM hakkında da bir sorunuz olursa altta sorabilirsiniz. Her türlü yanıtlarız.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Alper'in de dediği gibi sorularınız olursa yorumlar kısmında bekliyoruz. Arkadaşımıza da motorunu bizimle paylaştığı için ve gelip burada bize zaman ayırıp konuk olduğu için çok teşekkür ederiz. Daha fazla böyle video istiyorsanız bize belirtebilirsiniz. Zaten yakın zamanda farklı motor incelemelerimiz de olacak. Ya bizim asıl amacımız Yeni motorları incelemek değil zaten, hani bu biraz da sponsorluk ve marka anlaşmasıyla alakalı bir şey ama biz burada size gerçek kullanıcıların yorumlarını aktarmaya çalışıyoruz.
Ve bir de samimi bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz.
Aynen, samimi bir ortam oluşturmaya çalışıyoruz. Hani ya bu motorun zilyon tane, Pulsar'ın zilyon tane, CF'nin zaten zilyon tane şeyi var, anlatımı var. Ama bizim dediğimiz gibi samimi bir ortamda gerçek kullanıcı yorumlarını size aktarmaya çalışıyoruz. İsim vermiyorum ama yani kimse sponsor olarak aldığı bir motorun şu kötü demiyor. Ben izliyorum, kendim de izliyorum.
Evet.
Ama burada arkadaşımız söylüyor, ben kendim söylüyorum, Alper kendisi söylüyor. Hani bizim amacımız bu yani. Bu yönde videolar çekiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başarılı. Güzel güzel.
Biraz.